Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte isminin ilk harfi Burcu'nun gerçek Burcun gerçek yüzünü yüzde yüz ortaya çıkaracak testini yapacağız. Hemen başlayalım. Cinsiyetini öğrenelim. Kız. Kadın. İsminin ilk harfini seç bakalım. H. Şimdi de burcunu seç. Boğa. Hop. Bitti mi? Bu kadar mıydı? Ha. Özünde mutsuz ve yalnız bir insansın. Şurayı okuyalım bakalım. Senin kimsenin görmediği karanlık bir tarafın var. İnsanlara bahsetmekten ve göstermekten çekindiğin ve sadece kendi başına yaşadığın bu yönün aslında sana acı veriyor. İnsanların düşüncelerini o kadar kafana takıyorsun ki resmen hayatı kendine zehir ediyorsun. Dışarıdan ne kadar mutlu olduğu görün, görün, görünürsen gö- görün, içinde mutsuz ve sevilmeyi bekleyen biri var. İnsanların seni gördüğü o kişi değilsin. Senin içine yaşadığın ve büyüttüğün bambaşka bir kişilik yatıyor. Bazen onu tanıyamayacak kadar yoruluyorsun. Bütün dertlerini içine atıyor ve o gizlediğin kişiye zarar veriyorsun. Yani kendine. Yüzüne yalandan bir maske takmışsın. Hem kendini hem de insanları kandırıyorsun. Kesinlikle öyle bir şey yapmıyorum. Olduğun gibi görünmek sana oldukça zor geliyor. İnsanların düşüncelerinden korkuyorsun, evet. Ve kendini yalnızlığa, mutsuzluğa itiyorsun. Yani bazen. Bazen itiyorum. Gün geçtikçe daha ötek, ötekleştiriyorsun kendini. Herkesten uzaklaşıyor, kaçıyorsun. Dış dünyadan iç dünyana doğru bir kapı açmışsın. Orayı kimse, oraya kimseyi almıyorum. Evet, bir şimdi bir yer var. Oraya kimseyi almıyorum. Kendim varım sadece. Zamanında çok kırmışsın ve artık bir daha onları yaşamak istemiyorsun. Evet. Var yani. Evet, bir an kırılmıştım. Korkuların, kaçışların ve yalnızlığın hep bundan. Ama çıkar artık maskeni ve gerçek kişiliğini göster. Kimin ne düşündüğü umrunda olmasın. Özgürce yaşa. Arkadaşlar şimdi bu testimiz tam iki buçuk dakika sürdü. Ben bir adet daha bir test bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar çok değişik bir e, test buldum. Ruhunun derinliklerinde nasıl bir manyak yatıyor testte. Anlamadım ben de. E, şimdi içimdeki manyak. Öncelikle hangi sahne seni daha çok etkiliyor? Hmm. Bu. Bunu biliyorum. O yüzden korkuyorum. Hmm. Tehlike anında nasıl birine dönüşürsün? Tehlike.
Başımın çaresine bakarım. Ben kendim korkarım ama geriye çekilmem. Eğlenceli olabilir. Soğukkanlı olmaya çalışırım. Tehlikeyi tanımaya. Yani tehlike ne ki yani? Hangi korku filmi karakteriyle arkadaş olmak isterdin? Hiçbiriyle de birini işaretlememiz lazım. Şu birazcık daha tatlı duruyor. <laughs> Ben bunların hiçbirini bilmiyorum bu arada. Dedektif olsan nasıl bir neyi? Cinayeti. Ee, fark etmez. Evet bu. Hangisini yapabilmeyi isterdin? Şimdi şunu çalışarak yapabilirsin. Bu da çok özgüvenli olmaya bağlı bir şey. Da kayma. Yani bunu yapabilirim bence. Pff. Galiba bu benim. <laughs> Aynen bu benim. <laughs> Son olarak dünyayı ele geçirsen ne yapardın? Ee, ne yapacağımı bilemezdim. Adalet getiririm. Ay ben bu sorumluluğu kaldıramam. Biraz dünyanın canını sıkardım. Tabii ki de yok ederdim. Bununla uğraşmak istediğimi hiç sanmıyorum. Yani ben de. Çünkü niye dünyayı şey yapayım ki? Sen, senin manyaklığın yalnızlığın. Ben yalnızlıktan manyakmışım. Öyle çıktı. Bir test daha bulacağım. Çünkü bu da çok kısa sürdü. Evet arkadaşlar, bir test daha buldum. Diyor ki günlük burç yorumuna göre on bir Aralık Cuma günü nasıl geçecek? Yani gün geçti de gene de bir bakalım. Burcum Boğa. Sevgili Boğa. Bugün üstlerinden alacağım bir cevap seni hayal kırıklığına uğratabilir. Fakat herkesin şartlar dahilinde hareket ettiğini unutmamalı ve gereksiz küs- küskünlük yaratmamalısın. Biraz düşünüp konulara farklı bir bakış, bakış açısı ile yaklaştığında isteklerinden vazgeçmek zorunda olmadığını, sadece biraz daha çabalaman gerektiğini sen de fark edeceksin. Ayrıca e, finansal anlamda yatırım yapmak istiyor olabilirsin. Aceleci davranmamanı ve seçeneklerini iyi değerlendirmeni tavsiye ederim. Yarın görüşene kadar kendine iyi bak. Bu da güzel bir testmiş ama bu bayağı kısaydı ya. Direkt burcumu işaretledim ve test bitti yani. Bir test daha bulacağım. Ben şu an üç dört test falan çözdük. Hatta beş dakika altı dakika yeni ulaştık. Son bir tane uzun test bulmaya çalışacağım. Bir tane uzun test. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir test buldum. Karakter ve fizik olarak hangi spora daha yakınsın? Açan önce kalesinin hangisi? Bunun ne ki bu? Ee, galiba şu. Şu e, mesomorf diye bir şey mi var? Aynen bu galiba. Aynen.
Öyle bir şey. Hiç yapıyor musun spor falan? Ee, genelde dans etmeye gidiyorum. O da spor değil mi? Bu benim ya. Dans etmeyi çünkü bayağı seviyorum. Vücudunda en sevdiğim yer neresi? Ellerim. <laughs> Aralarından en sevdiğin yemeği seçer misin? Pizza ve hamburger seviyorum ama mantıyı onlardan daha çok seviyorum yani. Bir yarışa katıldın, rakiplerini tek tek elemen gerekiyor. Bu yarışta seni öne çıkaracak en sağlam özelliğin ne? <laughs> Hırsım. Ben çok hırslıyım. Peki boş vakitlerini nasıl değerlendiriyorsun? Tabii ki de müzik <laughs> dinliyorum. Başka hiçbir şey yapamam. Şimdi arkadaşlarımla vakit geçiremem. Çünkü boş zamanlarım benim genelde beş on dakika falan oluyor. Onlarla, ailemle falan vakit geçiriyorum belki bazen. Kitap okumuyorum genelde. Bana biraz yani sıkıcı gibi geliyor. Bazen okuyorum ama. Yemeği şey, akşam yemeği yiyorum. Bir de sabah yiyorum. Öğlen de çok nadir yerim. Yürüyüşe çıkmıyorum. Zaten şu anda çıkamam. O arkadaşlarımla vakit geçiriyorum da şu an yapamam zaten. Spor yapmak için evde alet yok. Yani istesem de yapmak istemiyorum zaten. Peki işte. İşte spor, okulu ve hayatın nasıl daha iyi? Her zaman grup çalışması benim için en iyi. Bir sihirli değneğin olsa kendini ilk değiştireceğin özelliğim. Galiba tembelliğim olurdu. <laughs> Heyecanlı ve e, enerjini öne çıkar. Basketbol. Basketbolu sevmiyorum ama <laughs> bir test daha bulacağım hemen. Çok saçma bir test buldum ama bunu da yapmak isterim. Kavga edecek kadar İngilizce biliyor musun? Benim İngilizcem yani iyidir. Belki çok kötü de değil, çok iyi de değil. Başlıyoruz. Kavgaya öyle zırt diye başlanmaz. Önce karşı tarafı tartman gerek. Ne dersin? Who are you? Who? Kimsin sen? Kim? Psst brother, can we talk? Ee, psst, kardeş gel konuşalım. Benim kim olduğumu biliyor musun? Herhalde önce konuşarak halletmeye çalışırım. Onu kimliğinle de korkutman <laughs> gerekecek. We are aşiret. Get your feet. E, ayağını denk al. Bu ayaktan anladım sadece. Bir de get your'dan anladım. Ayağın, e, biz aşiretiz. Ayağını denk al. E, uncles in Ankara. Ankara şeyiz, eskisiyiz herhalde. Bunu bilmiyorum ama galiba bu derim. <laughs> Ayağını denk al. Mevzu çıkacak gibi aman. <laughs> Nereye bakıyorsun? First put then hand down.
Galiba nereye bakıyorsun kardeş? Kavgaya pek niyet olmadığını hissettirip yine de alttan alttan mesaj ver. Yürek mi yedin? Ee, arkam şey. Arkam güvenli herhalde. Strong. Galiba öyle bir şeydi. Ee, ben herhalde yürek mi yedin kardeşim diyorum. Şunu bilemedim bu arada. Bak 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 hala hareket yapıyor. Hmm, hayal... <laughs> Ya şu ikisini pek anlamadım ama. Galiba are you thirsty for life? For your life. Yani hayatına mı susadın? İş ciddiye bindi. Karşı taraf küfür etti. Tepkin. Ee, anayı bacıyı karıştırma derdim. Ne kadar tehlikeli olabileceğini söyle. Şimdi sana buradan bir uçarım. <laughs> Fikirtepe çocuğuyuz. Big Saver, I take your mind. Bunu bilmiyorum ama galiba buradan sana uçarak bir koyarım olurdu herhalde. Karşında küçümseyerek onun psikolojik olarak çıkar. Yani benim bunu söylediğim bir şey var yani. Ben bazen kavga ettiğimde bazen diyorum kaç yaşındasın sen? Bu arada burada bir şey var. Neyse. Çıldırdın, çevrendekiler seni tutmaya çalışıyor. Ee, beni tutmayı bırakın. Ee, a, e, şeyine, ağzına ve burnunu onun eline vereyim. Herhalde bunu derdim. Bu arada on bir dakika olmuş vay. Her neyse bir güzel dayağını yedin oturdun ama e, sürdürmemek lazım. <laughs> Onun yüzünü gördün mü? E, I punch it, do you e, eat or e, don't you eat? Bunu anlamadım ama it's my foot don't slip. Oho. Yani ayağım kaymasa ben onu oho derdim herhalde. Harbi psikopat mıyım? Gözü karanlıkta elli Bizans askerinin üstünde zıplayan e, Malkoçoğlu gibisin. Birisi ayarını bozduysa düzeltene kadar binlerce kalori yakman gerekiyor. Kavga esnasında çevrendekileri tutmayın beni derken diğerleri gibi kolpa yapmıyorsun. Psycho'ya bağlandığında ürettiğin enerjiyi dinamoya bağlarsa iki köyün ener- elektriğini karşılarsın. <laughs> Güzel mi? Evet, bugünkü testlerimiz arkadaşlar bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Kanala abone ol, like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yorumları açtım. Sadece bir videomu açtım. O da annemin Blackpink üyelerini puanlattım. Ee, nasıl açacağım bilmiyorum artık. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Onları da açmaya çalışacağım. bin abone olduğumuzda da e, canlı yayın açabileceğim. Umarım bir milyon oluruz. Ee, görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.